Ben kırayım.
Ne diyorsun anlamadım ki ben.
Ben kırayım.
Niye kızıyorsun?
Hmm, yasak.
Ne yasak?
Bir şey, bir şey yasak. Bir şey yasak.
O bir tane basayım mı ben oraya?
Hı?
Leyla bu gece evde olabilecek mi?
Bir tane basayım mı oraya?
Baş.
Tedbiren
Yasak değil mi?
Başak.
seni sürmesi lüzumu görüldü.
Bastım.
Siyah bende.
Sıra sende. Ha. Ne yapacaksın o bilgisayarla sen?
Ben başla.
Anladım Hüsnü, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun yani?
Estağfurullah efendim.
Ben imle açacağım sana.
Hoş geldin.
İmleç açacağım bana.
Ha.
İmleç nedir?
Hı?
Aç o zaman hadi göster bana. Ne diyorsun anlamıyorum ki.
Abi Akif'ten iyi haber var. Silahları aldık, Türkmenlere teslim ettik.
Sakın çocuğa bak. Ha, ben
Ne?
Peki Cahit?
kırarım.
Ne anlamadım.
Cahit altınları ele geçirmiş.
Sakın kuşlara basma.
Bünyamin'e teslim edecek.
Kuşlara değil sakın tuşlara basma diyeceksin.
İyi.
Ha.
Neymiş?
Tabii senin şu göl maceranı saymazsın.
Kuşlara basma.
Tuşlara basma.
Tek başıma hareket ettim diye bana kızıyor ama onun sonu da
Tamam basmam olur.
Sakın kuşlara basma.
mutlu bitecek.
Erhan.
Tamam.
Abi o tilkinin kürkünü kapına
Ben kırarım.
Sen kızar mısın?
asmazsan bana Erhan demesinler.
Kırarım.
Babaya hiç kızılır mı?
Yine de ısrarlı mısın?
Hı.
Babaya kızılmaz.
Ne derseniz deyin, ben kararlıyım abi.
Hmm, yasak.
Hayır Erhan.
Hmm.
Bundan sonra benden izinsiz hareket etmek yok.
İyi neyse.
Onu açacağım sana.
Tamam hadi aç.
Hı? Hı. Hı.
Abi nereye?
Evet.